Bu zamanda flört etmeden evlilik olur mu sizce? Koca eve bakmakla yükümlü, evet. Fakat kadın isterse çalışamaz mı? Eşi namaz kılmıyorsa veya tesettüre girmiyorsa nasıl davranmak gerekir? Bir erkek eşiyle annesi arasında kaldığında kimi tutmalı? Eşini mi yoksa annesini mi?
<laughs> En büyük yaraya efendim limon sıktınız şimdi. Bizim dönemimizde insanlar en fazla iki yüzlüydü. Ama şimdi kaç tane yüzü olduğunu ben bile bilemiyorum. Kadın erkek birbirine eşittir. Vallahi de yalan, billahi de yalan. Asla eşit olması mümkün değil.
Aile hayatında yaşanan huzursuzluk ve problemlerin sizce temel nedeni nedir?
Sabır yok, ölçü yok. Ölçü yok derken, yani bugün evliliğe girerken, kız istenirken ilk cümle neydi? Allah'ın emri, peygamberin kavlince, yürüdüğü izince yürüyeceğim diye. Efendim ilk evliliğe bu cümleyle adım atıyoruz. Ailede efendim karı koca hayatı başladığında ki hayatımızda Allah'ın ve Resulünün emrince mi yaşıyoruz, nefsimizce mi yaşıyoruz? Problemin temelinde bu. Allah ve Resulünün emrettiği şekilde yaşadığınız zaman problem olmaz mı? Olur. Efendimizin evinde problem çıkmadı mı? Çıktı. Ama Allah'a ve Resulüne müracaat edince o çözüm yollarında öneriyor. Ne diyor? Bir problem çıktığında iki tarafın ailelerinden de sözüne itimat edeceğiniz kişilere danışın, istişare edin. Ona göre yolunuzu çizin diyor. Ama bugün böyle bir problem olduğunda ne yapıyoruz? Ben sana gösteririm diye başlıyor. Ondan sonra intikam almanın peşine düşülüyor. Ölçüsüzlüğümüz ölçü haline geldiği için küçücük problemler bile dev gibi büyütülüyor. Sonra içinden çıkılmaz hale geliyor. Olan efendim boynu bükük çocuklar oluyor, büyükler oluyor ve olan toplumumuz oluyor maalesef.